Merhabalar sevgili futbol ve iddaa severler. yirmi dört yirmi yedi Şubat iddaa Bülteni tahmin programıyla karşınızdayım. Biliyorsunuz yaşadığımız felaket nedeniyle iddaa videolarına bir süre ara vermiştim. Ama yine de e, kupon paylaşmaya devam ediyorduk. Spor Toto'yla başladık felaketten sonra e, ve ilk paylaştığımız e, kolon da geçen hafta on dörde isabet etti. Değerlendiren arkadaşları tebrik ediyorum. Totale vurduğumuz zaman arkadaşlar bu haftayı oynamamış saydığım için iki haftada felaketten dolayı video çekmediğim için yirmi yedi haftada onuncu zafer geldi arkadaşlar. Neredeyse her on haftada bir defa e, tutturmuşuz. Bunların içinde on iki on üç bolca vardı. E, bu hafta, geçen haftada on dördü ekledik e, karnemize. E, fena bir başarı değil diyorum. Neticede bu sene başladım e, sizlerle e, fikirlerimi, görüşlerimi paylaşmaya. yirmi yedi hafta fena değil. E, sizlerin de destekleri, yorumları, beğenileriyle e, gerçekten e, iyi bir yol aldığımızı ve daha da yollar alacağımızı düşünüyorum. E, sadece tabii Spor Toto'yla değil, size iddaa videolarıyla da yardımcı olmaya çalışıyoruz. Örneğin en son hafta içi programından dokuz maç seçmişim. dokuzda yedi yapmışız. Ondan önceki hafta on altıda on altı maç, on altı on altı yüzde yüz başarı sağlamıştık. Ama iddaa videoları çekmediğimiz zaman da arkadaşlar biliyorsunuz sizlere e, Twitter'da Bankobey bir adlı Twitter hesabımdan hem günün gelişmelerini hem günün kuponlarını paylaşmaya çalışıyorum. Dün e, üçlü bir kombine vermiştik. İşte Sporting Lisbon kazanır, Rennes Shakhtar Rennes kazanır ve Monaco Leverkusen iki buçuk üst ya da karşılıklı gol var sevi-, e, şeklinde e, bir kombine sunmuştuk. Alternatifiyle geldi Monaco Leverkusen biliyorsunuz. Üçlü bir kombine verdik, tutturduk. E, yani fena değiliz. Bilmiyorum, biraz kafam da karışık açıkçası. Ne yapacağız, ne edeceğiz diye. Zaten ben, ben oynamaya devam ediyorum. Bu videoları çeksem de çekmesem de. Bu sene biliyorsunuz sizlerle başladık. Çok uzattım galiba. Ee, videonun süresini kısa tutmak istiyorsunuz arkadaşlar. Ee, ben de çok kısa sürede çok para kazanmak isterim ama bazen böyle oluyor. Affınıza ve iyi niyetinize sığınıyorum diyelim ve bu haftanın bültenine geçelim arkadaşlar. Ben bu hafta sizler için on beş maç seçtim. Tabii kendim için de seçtim. Bunları da oynayacağım. Ee, gün gün bunların e, günün kuponları şeklinde Twitter'da da paylaşımlarımız olacak. Olmadığı zaman da bilin ki arkadaşlar kafama yatmamış. Çok emin değilim. E, güven oranı düşük geldiği için paylaşmamışımdır. İlk maçımız arkadaşlar yirmi dört Şubat Cuma gününden Belçika birinci Ligi'nden Zulte Waregem Kortrijk ile oynuyor arkadaşlar. Şimdi bu iki takım hem bu maç üzerinde rakipler hem de ligdeki bulundukları konum itibariyle rakipler. İkisi de küme düşme hattında, ateş hattında bir an önce oradan çıkmak istiyor.
E, tabii o durumda olmalarının sebebi defansif zaafları. Çok gol yiyorlar arkadaşlar. Çok pozisyon veriyorlar. Bu kadar defansif zaafı olan iki takımı yakalamışken karşılıklı gol var ve iki buçuk üst denemekten başka bir yol kalmıyor. Zulte Waregem Kortrijk maçını sizlere karşılıklı gol var ve iki buçuk üst şeklinde tavsiye ediyorum. Yine Cuma gününden bir maç daha var arkadaşlar. Thun evinde Yverdon'u ağırlıyor. Biliyorsunuz bu da İsviçre'nin Challenge Ligi. E ben bu ligi çok seviyorum. Bol gollü karşılaşmalar izliyorum. Özellikle Thun Yverdon maçını gördükten sonra karşılıklı gol ve iki buçuk üst almayı ihmal etmedim. E, Thun Yverdon maçını da sizlere iki buçuk üst şeklinde öneririm. Bu cuma gününden seçtiğimiz iki maçta arkadaşlar. Şimdi cumartesi gününden seçtiğimiz altı maça geçiyoruz. Ee, ilk maçımız Fenerbahçe ile Konyaspor arasında oynanacak. Biliyorsunuz arkadaşlar bu erteleme maçı. Erteleme maçlarını bu cumartesi pazar oynatacak Türkiye Futbol Federasyonu. Ben Fenerbahçe'nin e, yani Galatasaray'la puan farkının daha fazla açılmasına müsaade etmeyeceğini bekliyorum. E, Konyaspor'da da İlhan Palut'un gidişinden sonra hem Türkiye Kupası'ndan elendiler hem de gelene gidene yenildiler arkadaşlar. Güç de kaybettiler biliyorsunuz. Sadece İlhan Palut gitmedi. Başka kayıpları da oldu. İşte Hacı Ahmetoviç Beşiktaş'a gitti. E, Olympiakos'tan yerine bir futbolcu aldılar ama çok içime sinmedi yani devre arasında ligimizi bilmeyen bir oyuncu ilk maçta ne yapar? E, bence çok bir şey yapamaz. Bu nedenlerden ötürü Fenerbahçe Konyaspor maçını maç sonucu bir şeklinde aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ederim. Şimdi geçelim e, cumartesi gününden bir diğer maçımıza. Bournemouth evinde Manchester City ağırlıyor. Arkadaşlar Bournemouth'un e, karakteristik bir özelliği var biliyorsunuz. Yani ya maçları sıfır sıfır bitiyor ya yedi sıfır, altı üç bitiyor. E, City'de tekrar artık inişli çıkışlı bir grafiğe girdi. Artık City her maçın favorisi değil, favorisidir diyemiyoruz demiştik hatırlıyorsanız. Bundan altı yedi hafta önce ve Nottingham Forest'ta mesela e, puan kaptırdılar. bir bir kaldılar. Sonra e, Şampiyonlar Ligi son on altı maçında e, Leipzig'le bir bir kaldılar. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani City eskisi gibi favori değil. E, bu tür bir maçta City'nin geçen haftada kaybettiğini düşünürsek kazanmaya yakın olduğunu tahmin ediyorum. Bournemouth'ta defansif zaafları çok olan bir takım. E, Manchester City'nin galibiyet oranı çok az geldi. E, ben iki buçuk üst şeklinde aldım. Bournemouth Manchester City maçına e, iki buçuk üst aldım arkadaşlar.
Şimdi bir sonraki maçımıza geçelim. Empoli Napoli ile oynuyor arkadaşlar. Napoli özelinde değil, Empoli özelinde bu maçı değerlendireceğim. Çünkü Empoli'nin e, orta şeker bir takım olduğunu hepimiz biliyoruz. Ligin geneline baktığımız zaman Empoli e, üst sıralardaki takımları yenememiş. Yani Napoli, Juventus, Inter, Milan, Roma, Atalanta bu tür takımlara çok fazla diş geçirememiş. Daha çok kendi kalibresindeki takımlardan puan almayı başarmış. Ee, ama Empoli e, bunu kırmak isteyecektir. Cesur bir oyun bekliyorum. Yani zaten yenileceğim kafasında Empoli, öyle düşünüyorum. En azından taraftarlarıma bir gol izlettireyim. Belki puan da alabilirim edasıyla saldıracağını düşünüyorum. E, Napoli de en yakın takipçisine e, yaklaşık yirmi puan fark atmış. Çok rahat. Ben Empoli Napoli maçlarının, maçını bu sebeplerden dolayı iki buçuk üst şeklinde aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum arkadaşlar. Almanya Bundesliga'ya geçiyoruz. Almanya Bundesliga'dan iki maçım var arkadaşlar. Bunların birincisi Hoffenheim Borussia Dortmund. Diğeri de Werder Bremen Bochum arkadaşlar. Ben iki maça da iki buçuk üst öneriyorum. Onun dışında Hoffenheim Dortmund maçına karşılıklı gol var da öneriyorum arkadaşlar. E biliyorsunuz bu dört takımı tek şekilde yorumladım. Hoffenheim, Dortmund gol atıp yemeyi seven takımlar, e, defansif olarak sistemleri olmayan takımlar. E, Werder Bremen'de biliyorsunuz Bayern Münih'le de oynasa, Schalke'yle de oynasa aynı oyun anlayışıyla sahada olduğunu gördük izlediğimiz maçlarda. Bochum da defans yaparak bir yerlere gelemeyeceğini anladı biliyorsunuz Bundesliga'nın asansör takımlarından. Onlar da artık gollü maçlar bize izletiyorlar sağ olsun. Para kazandırıyorlar. Tekrarlıyorum. Cumartesi günü Hoffenheim Borussia Dortmund maçını karşılıklı gol var ve iki buçuk üst şeklinde öneriyorum. Werder Bremen ve Bochum maçını da iki buçuk üst şeklinde öneriyorum arkadaşlar. Cumartesinin son maçı Genk ile Ostende arasında oynanacak. Biliyorsunuz arkadaşlar Genk sadece yani Avrupa'da yok, bu kulvarda mücadele etmiyor. E, ligde de e, hızını aldı gidiyor, şu an lider. E, biliyorsunuz Belçika Ligi'nde e, playoff'ta oynanacak. Bu aldığı puanlar orada da işine yarayacak. Yani Gent'in e, yakaladığı bu avantajı Ostende gibi vasat bir takıma karşı yitireceğini düşünmüyorum. E, Gent Ostende maçını iki buçuk üst şeklinde aldım. Bol gol izleriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Cumartesinin maçları bitti. Pazar gününün maçına geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar Fenerbahçe'nin rakibi Sevilla oldu. Ee, biraz zor bir rakip oldu ama geçmişte Fenerbahçe bu takımı eledi biliyorsunuz. Ee, umarım yine eler. Bunun da bilgisini verelim ve yirmi altı Şubat Pazar gününe geçelim.
yirmi altı Şubat Pazar gününün ilk maçı arkadaşlar yine bir erteleme maçı olan Ümraniye Spor ile Adana Demirspor arasında oynanacak maç. Ümraniye Spor'u zaten hepimiz biliyoruz. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş fark etmez. Gol atabilen bir takım. Tek sıkıntıları gol yemek ya da öne geçtiği maçlarda nasıl oynayacağını bilmemek. Hep Ümraniye Spor'a çaylak diyorduk ya, işte çaylaklığın sonucu bu. Fenerbahçe'ye iki maçta dört gol attı. Beşiktaş'a bir maçta iki gol attı ama hiç puan, sadece bir puan alabildi. Bu kadar, bu büyük takımlara bu kadar gol atıp sadece bir puan almak gerçekten çok üzücü. Adana Demirspor'da biliyorsunuz e, Montella defans yapan bir oyuncu değil. E, çok iyi bir defans hattı da yok zaten. Bu sene başladığındaki başladıkları zaman iki tane stoperleri vardı. Tayyip Talha ve Samet Akaydın. Biri Beşiktaş'a, biri Fener'e gitti. Yani orası da bozuldu. E, açıkçası bu nedenlerden dolayı ben Ümraniye Spor ile Adana Demirspor arasında oynanacak maçın iki buçuk üst ve karşılıklı gol var şeklinde sonuçlanacağını tahmin ediyorum. Bir sonraki maçımız Milan Atalanta. Arkadaşlar bu maçı eklemekte çok e, tereddüt ettim ama e, ekledim. Çünkü biz birkaç hafta önce Atalanta ile ilgili şunu söylemiştik. Atalanta ritmini buldu. Kabuk değişimi yaşandı. Eski Atalanta maçlarını izleriz dediğimiz hafta zaten sekiz iki mi Spezia'yı yenmişlerdi. Ondan sonra bir üç birleri var, bir üç üçleri var. E, Atalanta eski günlerine döndü. Atalanta gol atacaktır diye düşünüyorum. Milan da karşılık verecektir. Inter'den sonra Atalanta'ya da yenilmek istemeyecektir Milan. Milan Atalanta maçını bu nedenlerden dolayı karşılıklı gol var şeklinde aldım. İspanya La Liga'ya geçelim arkadaşlar. Almeria evinde Barcelona'yı ağırlıyor. Barcelona biliyorsunuz Manchester United'da UEFA son on altı turunda elendi. Barcelona Avrupa defterini kapatmış oldu. E, rakip Almeria geçen hafta Girona'dan altı yiyen bir takım. E, kupon tamamlamak için eklediğim bir maç, handikap ve Barcelona'nın gollü galibiyetlerini alabilirsiniz. Ama bizim adımız Banko Bey. Ben direkt iki aldım. Dediğim gibi oran ve kupon tamamlamak adına. Yine La Liga'dan devam ediyoruz. Sevilla evinde Osasuna ile oynuyor. Sevilla'da biliyorsunuz arkadaşlar üç sıfır yenmişti P S V'yi. Sonra iki sıfır yenildi ve bir averajla tur atlamayı başardı ve Fenerbahçe'nin rakibi oldu. Sevilla arkadaşlar hatırlarsanız bundan yedi sekiz hafta önce Sevilla için iftar vakti demiştik ve Sevilla o dönemden sonra kazanmaya başladı. Eksikleri devam etmesine rağmen o güçlü takım olma e, imajını bize ve rakiplerine hissettirdi.
Sevilla'nın fikstürüne bakın. Sevilla için iftar vakti dediğimizden sonra Sevilla iç sahada kazandı, deplasmanda kaybetti. İç sahada kazandı, deplasmanda kaybetti. İç sahada kazandı, deplasmanda kaybetti ve tekrar iç sahada kazanıp deplasmanda berabere kaldı. Yani Sevilla P S V maçını da sayarsak son beş iç, maç, iç, iç saha maçını kazandı arkadaşlar. Ben Osasuna'yı da e, evinde Sevilla'nın yeneceğini düşünüyorum. Sevilla özellikle artık evinde bu tür maçları kolay kolay vermez arkadaşlar. Verirse de canı sağ olsun. Zaten dört haftadır iç saha maçlarında Sevilla galibiyetine oynadık. Her zaman gelecek diye bir şey yok. Ama ben güveniyorum, bir aldım. Pazar gününün son maçı okyanus ötesinden e, Amerika M L S Ligi'ni sevenlere müjdeler olsun. Amerika M L S Ligi başlıyor arkadaşlar. E, buradan sadece tek bir maç seçtim. Muhtemelen o maçı da izleyeceğim için seçtim. Los Angeles Galaxy, Los Angeles F C maçı arkadaşlar. Biliyorsunuz bu hem M L S'in hem de e, Los Angeles'ın en büyük derbisi. E, bu maçlar genellikle bol gollü, bol pozisyonlu geçiyor. Bizim derbilere nazaran çok sert değil de çok pozisyonlu geçiyor, gollü geçiyor, sıkıcı olmuyor. Ben bu nedenle Los Angeles Galaxy Los Angeles F C maçını iki buçuk üst ve karşılıklı gol var olarak aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. M L S Ligi'ne çok fazla bahis almamanızı öneriyorum. Birkaç hafta izledikten sonra sonuçlara ya da en azından baktıktan sonra bahisler alabilirsiniz. Ve yirmi yedi Şubat pazartesine geçiyorum arkadaşlar. Pazartesinden de iki maçım var. Birincisi Villarreal Getafe arkadaşlar. Villarreal tam dört maçtır kaybediyor ve çok gol yiyerek kaybediyor. Mallorca'dan dört yediler. Bir önceki hafta üç yediler. Ben artık Villarreal'in ne yapar eder futbol dışı bir yorum yapıyorum. Getafe'yi bir sıfır da olsa zor da olsa kazanır. doksanda da olsa kazanır diye düşündüğüm için Villarreal Getafe maçını maç sonucu bir olarak aldım. Kuponlarımın yüzde altmışına da eklemeyi düşünüyorum açıkçası. Yine yirmi yedi Şubat pazartesinden son maçım Hollanda ikinci Lig'den Jong P S V Jong Alkmaar maçı arkadaşlar. Gol atmayı ve gol yemeyi çok seven bu iki takımın maçında iki buçuk üst ve karşılıklı gol var almanızı öneriyorum. Sizlere on beş maçı elimden geldikçe yorumlamaya çalıştım. Günün kuponları da Twitter hesabımızdan devam edecek. Herkese bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.